Arkadaşlar merhabalar. Şu anda paralel park parkuruna gelmiş bulunmaktayız. Parkura giriş yapmadan önce bir sinyal vermemiz gerekiyor sağa doğru. Sinyalimizi verdik ve parkura girişimizi yapıyoruz. HB yazan kısma giriş yapmamız gerekiyor. Düz ilerliyoruz. Sağ tarafta bulunan sarı çizginin yanına konum almam gerekiyor. Bu işte konum aldım. Sağ aynadan kontrol ediyoruz. Orada bizim sarı çizgimiz var. Tekerimiz sarı çizginin üstüne denk geldikten sonra durduk ve sağa doğru tam turumuzu yaptık. Sol taraftan kontrol ediyoruz arkadaşlar. Trafik müsait olunca giriş yapacağız. Ve bu şekilde yavaş yavaş gidiyoruz. Sol taraf sol aynadan takip ediyoruz ve sol tarafta kırmızı boyayı görmüş olacağız. Kırmızı boyayı şu anda gördük ve tam sola doğru turumuzu çevirip parkurumuzu sonlandıracağız. Evet. Sağ arka tekerimiz sağın üstünde düzlem sağladık ve şu anda paralel parkımız oldu. Ve şu anda çıkışımızı yapmamız gerekiyor. Sol doğru bir sinyal verdik. Tam sol. Çevirdik direksiyonumuzu. Sol aynadan aynayı kontrol ediyoruz. Trafik durumu müsait olduktan sonra çıkışımızı yapıyoruz. Paralel parktan çıkarken sola sinyal vermek zorundayız arkadaşlar. Şu anda çıkışımızı yapmış bulunmaktayız.